Merhaba, ben İsmail Tunay AYDOĞAN. Bugün sizlerle Keil Assembly dilinde oluşturulmuş üç örnek çözümü gerçekleştireceğiz. Öncelikle birinci sorumuz sıfır beş hex adresinden on hex adreslerine rastgele sayılar veriniz. Ardından RAM adreslerindeki verilerin bilinmediğini varsayılarak on hex adresinden sıfır bir hex adresine kadar olan verileri toplayınız. Ve port sıfırda toplam değeri gösteriniz. D C N Z döngüsünde yapınız demiş. Öncelikle origin sıfır sıfır hex'de e, sistemimizi başlatıyoruz. Sonrasında sjump start, sonrasında tekrar start'la döngümüzü başlatıyoruz. Öncelikle on hex e, adresimizi register sıfıra yazıyoruz. Sonra x bir döngüsünü başlatıp move komutuyla sıfır sıfır hex değerini e, register sıfırın işaretlediği bölgeye gönderiyoruz. Sonrasında D C N Z R sıfır x bir ile e, R sıfırımızı sıfır olana kadar bir azaltıp e, işlemimizi devam ettiriyoruz. sıfır olana kadar x bir döngüsüne gönderiyor bizi. Sonrasında sıfırlama işlemi yapıldıktan sonra on hex e, adresimizi, e, on hex değerimizi register sıfıra taşıma işlemini gerçekleştiriyoruz move komutuyla. Sonra x iki döngüsünü başlatıyoruz. Sonrasında add komutuyla register sıfırın işaret ettiği değeri akümülatöre taşıyoruz. Bunları toplayıp akümülatöre yazıyoruz. Sonra D C N Z komutuyla R sıfırımız, register sıfırımız sıfırlanana kadar x iki döngüsüne gönderiyor bizi. Sıfırlama işlemi yapıldıktan sonra akümülatördeki değerimizi port sıfıra yazıyoruz. X üç döngüsüyle sistemimizi sonsuz döngüye alıyoruz. Sistemimizi çalıştırdığımızda debug işlemini gerçekleştiriyoruz. <clears throat> Port sıfırımızı açalım buradan. Gördüğünüz gibi F F hex değeri gözüküyor port sıfırda. Adım adım çalıştırdığımızda on hex'i register sıfıra yazdık. Sonrasında biraz azalttık, sıfır F. Burada da yine e, memory'de gördüğümüz gibi on değerimizi yazdık. Tekrar step yaptığımızda F hex değerimiz, E hex değerimiz, D hex değerimiz diyerek bir azaltarak devam ediyor sıfır sıfırlanana kadar. Gördüğünüz gibi sıfırlama işlemi gerçekleşti. Bundan sonra x iki döngüsüne devam edeceğiz. X iki döngüsünde dediğim gibi R sıfırın işaret ettiği değeri akümülatöre, e, R sıfırın işaret ettiği değerle akümülatördeki değeri toplayıp akümülatöre yazacağız. Gördüğünüz gibi burada akümülatöre değerimiz yazıldı. Toplama işlemlerini gerçekleştiriyoruz yine register sıfır sıfırlanana kadar.
Burada e, iki register'da sıfırda iki değerini gösterdi. Buradan yine iki değerine gidip bir azaltıp bir register bire gelecek. Sıfırlama işlemi gerçekleştirildi. Sonra akümülatörde gördüğümüz değer seksen sekiz. Bu değeri port sıfırda göreceğiz. İşlemi tamamladığımızda seksen sekiz hex adresini e, port sıfırda gördük. Sonrasında x üç ile sonsuz döngüye girdi. Birinci örneğimiz bu şekildeydi. İkinci örneğimizde R sıfır eşit değildir on desimal değerini veriniz. D J N Z komutu kullanılarak döngü ile ondan bire değerini port sıfırda gözlemleyiniz. Gözlemleyiniz. ondan bire kadar olan sayıları toplayacağız. Bu işlemi yapmak için yine sjump start komutuyla döngümüzü başlatıyoruz. on desimal değerini register sıfıra yazıyoruz. Sonra x bir döngüsünü tanımlayıp register sıfır, e, register sıfırdaki değerle akümülatördeki değeri toplayıp akümülatöre yazıyoruz. Sonra D J N Z komutuyla yine R sıfırı sıfırlanana kadar bir azaltıyoruz. Sıfırlama işlemi yapılana kadar x bir döngüsüne gönderiliyor sistem bizi. Sıfırlama işlemi gerçekleştirdikten sonra akümülatördeki değerimizi de port sıfıra yazıyoruz. x iki döngüsüyle sonsuz döngüye alıyoruz. Şimdi sistemimizi çalıştırdığımızda debug işlemimizi gerçekleştirelim. Sonrasında yine port sıfırımızı hazır bekletelim. Yine F F hex olarak görüyorsunuz. Adım adım sistemimizi çalıştırdığımızda tabi on desimal e, A değerine eşit olduğu için biz hexadesimal e, desimal tabanlı işlem yaptığımız için burada A değeri gözüktü. B sıfırda. Sonrasında dokuz, sekiz. E, bu arada ondan bir olan e, bire kadar olan sayıların toplamı elli beştir. Fakat bunun biz hexadesimal karşılığını göreceğiz sistemde. Sıfırlama işlemimiz gerçekle, ger, e, gerçekleşti. Sonrasında e, move komutuyla akümülatördeki değeri port sıfıra yazacağız. Şu an akümülatörde otuz yedi değerini görüyoruz. otuz yedi hexe. elli beş desimal otuz yedi hexe eşit olduğu için gördüğünüz gibi port sıfırda otuz yedi hex adresini gördük. İkinci örneğimiz de bu şekildeydi. Üçüncü örneğimizde e, bizden e, bize bir adres tanımlanmış. Bu adreste high nibble'larımız üç olarak sabit kalacak. sıfır dört hexe'den e, sıfır bir hexe'ye kadar. Low nibble'larımız e, bizim öğrenci numaramızın son hanesine göre bir artarak sıfır bir hex adresine kadar devam edecek. Öncelikle sjump start'la yine döngümüzü başlatıyoruz. Sonrasında register sıfıra e, sıfır dört hex adresini tanımlıyoruz. Register bire sıfır desimal değerini tanımlıyoruz. Sonrasında x bir döngüsünü başlatarak ins R bir ile register bir e, sürekli bir artarak devam edecek. Sonrasında register biri akümülatöre yazacağız move komutuyla. Sonrasında A N L komutuyla buradaki binary sayımızı akümülatöre taşıyacağız. A N L V işlemini yapar. O R L'de veya işlemini gerçekleştirir. A N L işleminden sonra O R L işleminde yine buradaki binary sayımızı akümülatöre taşıyacağız. Burada e, benim öğrenci numaramın son hanesi yedi olduğu için tabi e, burasının öncelikle burası high nibble'ımız. High nibble'ımız üç olduğu için sıfır sıfır bir bir olarak kalıyor. Low nibble'ımız benim son harfim yedi şey son rakamım yedi olduğu için sıfır bir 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 oluyor. Sonrasında tekrardan move komutuyla akümülatördeki değeri register sıfırın işaret ettiği yere taşıyacağız. T J N Z komutuyla R sıfırı sürekli bir azaltıp sıfırlanana kadar x bir döngüsüne taşıyacağız. Bu işlem bittikten sonra x iki komutuyla, x iki komutuyla da sonsuz döngüye alacağız. Sistemimizi debug ettiğimizde, adım adım incelediğimizde gördüğünüz gibi register sıfıra sıfır dört hex adresini tanımladı. Register biri sıfır sıfır desimal yaptı. Sonra register biri bir arttıracak. Burada izleyebiliriz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde burada register bir yine bir oldu. İşlemimize devam ettik. otuz yedi değerimizi gördük. Çünkü high nibble'ımız üçtü. Low nibble'ımız yedi idi. Bu işleme tekrar devam ettiğimizde sıfırlanana kadar register bir, register iki, register üç, register dörde değerlerimiz yazıldı. Örneklerimiz bu şekildeydi.